Evim evim güzel evim deyişi çok yaygındır. Ama bazen otelim otelim güzel otelim demek geliyor insanın içinden. Suya sabuna dokunmadan her türlü ihtiyacımızın en iyi şekilde karşılandığı oteller konforu en bilinen adı. Eğer önerdiğimiz yere giderseniz daha önce hiç tatmadığınız bir lezzetle karşılaşacağınıza söz veriyoruz.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Çanakkale Assos yolu üzerinde turizm sektöründe faaliyet gösteren ve sektörün lider firmalarından biri olan Kartal Yuvası ve Teras olarak faaliyet gösteren firmamıza konuk olduk. Yanımızda yönetim kurulu başkanımız Sayın Hüseyin Ergün ile beraberiz. Bakalım bizlere firma ile alakalı ve turizm sektörü ile ilgili ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her şeyden önce bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Hüseyin Bey burada Assos'ta faaliyet gösteren turizm sektöründe çeşitli çalışmalarınızla kısa süre içerisinde sektörün temel taşlarından biri olmayı başarmış ve sektörün lider firması konumuna gelmiş bir kurum olarak çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bunlardan, hizmetlerimizden bahsedeceğiz ama her şeyden önce ben değerli izleyicilerimize Hüseyin Bey'i tanıtmak istiyorum. Hüseyin Bey kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Bu hikaye nasıl başladı? Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben aslında kimya mühendisiyim. Fakat bu sektöre yaklaşık bir 6 ay kadar evvel girdim. Ve turizm sektöründe iddialı bir firma olmaya çalışıyorum.
Değil mi? 6 ay önce girdiğimiz bu sektörde kısa süre içerisinde markayı ve kaliteyi yakalayan bir kurumuz. Şimdi her şeyden önce 6 aylık yeni bir süreçte markayı ve kaliteyi yakalamak gerçekten kolay bir şey değil. Ve buna baktığımız zaman bu büyük bir başarı demek aslında. Bu başarıyı nasıl yakaladık? Bunun sırrı nedir Hüseyin Bey?
Başarı her şeyde olduğu gibi biraz ayrıntı. Ayrıntıya dikkat edebilmek. Bunun yanında dünyada birçok yeri gezmiştim. Onun gezdiğim yerlerdeki birikimlerim de beynimde olduğundan daha kolay ayrıntılara dikkat edebildim. Sanıyorum buralar.
Değil mi? Her şeyden önce burada biz bilgi deneyimimizi buraya aktararak burada kaliteli bir yaşam merkezi oluşturduk ve turizm sektöründe çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Peki biraz firmalarımızdan bahsedebilir miyiz? Burada iki ayrı kurum olarak çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Buradaki hizmetlerimiz tam anlamıyla nedir?
Şu an bulunduğumuz yer Kartal Yuvası Butik Otel. Bu otelimizde güzel bir doğaya sahibiz. En yakın yerleşim birimi bize 1 kilometre kadar mesafede. Tamamen doğanın içinde. Fark edildiği üzere her yönüyle doğayı her şekliyle hissedebildiğiniz bir yer.
Sessizin sesini dinliyorsunuz.
Değil mi?
Belki bir bülbül sesi sessizliğinizi bozacaktır. Ama bir kuş sesi, doğanın içinde bunları yaşıyorsunuz. Burası böyle bir yer. Hem restoran olarak hem otel olarak hizmet vermekteyiz. Diğer otelimiz Kayalar Teras Otel. Bir Kayalar Köyü de kurulmuş.
Evet.
Çok yeni bir tesis. Orada da bütün birikimlerimizi, geçmişteki deneyimlerimizi aktarmaya çalıştık, yaşatmaya çalışıyoruz onları. Orası da köy merkezinde, köyü yaşamak isteyen misafirlerimiz için ilginç bir yer.
Değil mi? Aslında burada özellikle izleyicilerimiz bizleri metropol kentlerimizde, yani büyük kentlerimizde yaşayan yoğun stres ve sıkıntılar içerisinde yaşayan izleyicilerimiz buraya geldiklerinde burada çok rahat, ferah bir ortamda çok keyifli dakikalar geçirebileceklerdir. Ruhlarını dinlendirecekleri bir ortam yaratmışız değil mi her şeyden önce?
Aynen öyle.
Burada aslında pek bir şey yapmaya gerek yok. Bir kahve içerek, burada bir kitap okuyarak belki çok güzel anlar yaşayabileceklerdir şüphesiz.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Balayı çiftlerimiz kendi kendilerine biliyorsunuz kalmak istiyorlar. O yüzden çok tercih edilen bir otel balayı çiftleri tarafından.
Değil mi? Özellikle balayı çiftlerimiz tarafından buraya gelerek evliliklerin en güzel, o güzel dönemlerinde burada keyifli ve güzel dakikalar geçirebileceklerdir. Aynı zamanda dünya mutfağına hakim bir restorantımız var. Biraz da bundan bahsedebilir miyiz buradaki lezzetlerimizden?
Tabii. Benim geçmişteki Hindistan birikimlerim, biraz da mutfağı seviyor olmam, vejetaryen mutfağını yarattırdı bize.
Evet.
Bunun yanında yeni trend dry age et konusunda bütün yatırımlarımı yaptım ve burada kendim üretiyorum bu bölgemizin etleriyle.
Evet.
Onu misafirlerimize sunuyoruz. Burası Girit mutfağının da zaten kalbi olan yerlerden birisi. Girit mutfağı konusu bayağı derin bir konu gibi gözükse de aslında otların miksajıyla oluşmuş bir mutfak gibi geliyor bana. Aşçılarımız bu konuda bayağı deneyimliler.
Evet.
O konuda da iyiyiz.
Yani baktığımız zaman burada bir de ürünlerin aslında seçilmesi var. Burada çok fazla ürün dışarıdan tedarik edilmiyor ve taze aslında bölgenin ürünleri kullanılıyor değil mi?
Tabii ki bölgenin ürünlerini, ilk amacımız hep bölgenin ürünlerini kullanmak. Ama bunun yanında bir sabahları serpme kahvaltıyı çok şımartılacak kadar fazla veriyoruz. Erzincan'dan ben deri tulumu getiriyorum. Trabzon'dan Vakfıkebir tereyağını getiriyorum. Kars'tan gravyer peynirini getiriyoruz. Hatay'ın çok farklı reçelleri var. Onları getiririz. Salçalarını getiririz. Yani Türkiye'de ünlü olan şeyleri biz burada değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama bunun yanında da işte bölgede zeytin ve zeytinyağı çok popüler zaten. Onu mutlaka kullanıyoruz. Demin bahsettiğim gibi bölgenin etini kullanıyoruz.
Bu şekilde bir.
Değil mi? Peki aslında burayla alakalı, yani Kartal Yuvası ile alakalı olarak ve Teras Otel ile alakalı olarak söyleyebileceğimiz çok fazla şey var ama ben tamamıyla aslında bir muhabir olarak kilitlendiğini söyleyebilirim sizlere. Çünkü buranın doğası, buranın harikalığı, buranın lezzetlerini sadece buraya gelip gördükleri zaman değerli izleyicilerimiz anlayacaklardır ve ne demek istediğimiz o zaman tam anlamıyla ifade kazanacaktır.
Evet.
Çünkü burasıyla alakalı söyleyebileceğimiz her şey bence yetersiz gelecektir. Bir manzara karşısında mükemmel bir ruh beden dinlenmesini sağlayabileceklerdir diyebiliriz. Peki Hüseyin Bey, baktığımız zaman çok kısa süre içerisinde birçok alanda başarılı olmuş bir kişisiniz kurumlarınızla beraber. İleri yönelik hedeflerimiz neler? Neler düşünüyoruz? Neler planlıyoruz?
Bu Kartal Yuvası ve Kayalar Teras benim için bir başlangıç, bölgeyi tanıma, bölgede neler oluyor bitiyor onu anlamak ve arkasından başka düşüncelerim de var açıkçası. Ama bir iki sene gibi bu bölgeyi yaşadıktan sonra Türkiye'de çiftlik ve tarım turizminde iddialı olmayı hedefliyorum.
Değil mi?
Planlarımda bu var.
Peki bizler de her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ediyoruz. Öncelikle Türkiye halkı adına ve ekibimiz adına böyle bir yeri bizlere kazandırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ticari hayatınızda da ve bölgede de sizlere başarılar diliyoruz. Son olarak Hüseyin Bey, sizler de tüm Türkiye genelinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Ben öncelikle size teşekkür ediyorum bu imkanı bana verdiğiniz için.
Çok sağ olun.
Bu coğrafyaya geldiğiniz zaman, bu coğrafyaya yaşadığınız zaman çok mutlu olacaksınız. Mesela Midilli'yi, karşımızdaki Midilli'yi hava müsaade ettiği zaman çok güzel yaşarsınız. Güneşi oraya batırmak, belki de silsilesi dağlar, arka arkaya güneşin batması çiftlerimize bayağı bir mutluluk ve huzur veriyor. Yine Kayalar Teras'tan çok daha fazla bir manzaraya da sahipsiniz. Önce bir orman denizini, sonra Edremit Körfezi'ni, arkasından Midilli manzarasını yaşayabileceğiniz ender coğrafyalardan birisi burası.
Değil mi?
Tavsiye ederim.
Değil mi? Tavsiye ediyoruz ve tüm halkımızı buraya bekliyoruz. Burada çok güzel zaman geçirebileceklerinden emin olmalarını istiyoruz. Tekrardan bizleri konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Turizm sektörünün lider firmalarından biriyle beraberdik. Tek kelimeyle yaşanılabilecek bir yere herkesi bekliyoruz diyoruz. Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.